Merhabalar dostlar. Bu videomuzda dahi kişilerin psikolojik rahatsızlıkları hakkında konuşacağız. Her biri farklı bir dahi olan bu insanlar halbuki ne dertleriyle boğuşuyorlarmış. Ya da şöyle düşünelim. Bu sıkıntıları olmasa dünyaya kattıkları değerin daha kaç katını kendilerinden sonra gelen nesile aktaracaklardı. Hadi gelin bunların en bilinenlerine bir bakalım. Birinci sırada İngiliz yazar, polisiye edebiyatın en önemli isimlerinden biri 1890-1976 yılları arasında yaşayan Agatha Christie'nin histerik füg hastalığı vardı. Bu rahatsızlık kişiyi gerçek dünyadan koparır. Bu hayal dünyasının Agatha Christie'ye kazandırdıkları göz ardı edilemez. Agatha aynı zamanda Sara hastasıydı. İkinci sırada ise Rönesans döneminde yaşamış İtalyan hezarfen döneminin önemli bir filozofu, astronomu, mimarı, mucidi, anatomisti, heykeltıraşı ve ressamıdır. 1452-1519 yılları arasında yaşayan Leonardo da Vinci'nin frijit hastalığı vardı. Frijit, cinsel manada karşı cinse duyulan soğukluktur. Leonardo'nun hayatı boyunca sevgilisi olmadı. Bir erkek olan Monsalai dışında. Cinselliği duyguların olmadığı zaman iğrenç bir şey olarak tanımladı. Farklı alanlara olan ilgisinden ve sosyal olmamasından dolayı Asperger sendromu da olduğu söylenebilir. Üçüncü sırada bilimsel devrimine büyük katkıda bulunan bilim insanına gözlemsel astronominin babası ve modern fiziğin babası takma isimleri takılmıştır. 1564-1642 yılları arasında yaşayan Galileo Galilei, Galileo sendromu olarak da bilinen hastalığa sahipti. Bu sendrom kısaca zemzem kuyusuna işemek, yani o anki topluma ters düşen ne varsa o konuda insanları zorlama isteği uyandırıyordu. Bunun yanında ilerleyen yaşlarında Galileo kör oldu. Dördüncü sırada ise İngiliz fizikçi, matematikçi, astronom, mucit, filozof ve teolog olan 1643-1727 yılları arasında yaşayan Isaac Newton var. Fizik kanunları ve matematik konusunda muhteşem çalışmalara imza atan Newton, Asperger sendromuna sahipti. Asperger sendromunda beynin tüm lobları ayrı ayrı çalışır. Bu yüzden birden farklı alanda uzmanlaşabilirler. Ayrıca bu rahatsızlık kişinin asosyal olmasına, hep aynı şeyleri tekrarlamasına da yol açabilir. 5. sıramızda ise yaptığı devrim niteliğindeki fizik ve matematik çalışmaları sayesinde 1921 yılında Nobel Fizik Ödülünü kazanan 1879-1955 yılları arasında yaşayan Albert Einstein var. Modern fiziğin babalarından olan Einstein, otistik spektrum bozukluğuna sahipti.
Bu sendrom Asperger sendromuna benzese de farklılıkları vardır. Kişi kendini uykulardan alamaz. Sürekli yarı baygın halde dolaşabilir. Beyin loblarının arasında bağlantı sadece yaşamsal faaliyetleri sürdürülebilecek kadar vardır. 6. sıramızda ise İngiliz biyolog ve doğa tarihçisi olan, insan dahil tüm canlı türlerinin doğal seçilim yoluyla bir ya da birkaç ortak atadan evrildiğini öne sürmüş ve o günün şartlarına göre bu teoriyi destekleyen pek çok kanıt sunan Charles Darwin, 1809-1882 yılları arasında yaşamıştır. Evrim konusunda başarılı çalışmalar yapan Darwin kekemeydi. Bunun yanında Chagas hastası da olan Darwin'in vücudunda yumuşak kanatsız böcekler dolaşıyordu. Tüm bunları hisseden Darwin bu böceklerle ilgili bilgileri bile kitaplarına aktardı. 7. sıramızda ise klasik Batı müziğinde klasik dönemin etkili ve üretken bestekarlarından biri olan 1756-1791 yılları arasında yaşayan Mozart bulunmakta. Müzik dünyasının gelmiş geçmiş insanlarından olan Mozart'ta Tourette sendromu mevcuttu. Bu hastalık aynı şeylerin sonsuz kez tekrarlanmasına yol açar. Noktalama yeteneğinin buradan geldiği düşünülüyor. Ayrıca bu sendrom kişinin her şeye karşı tikinin olmasına da yol açabilir. Ve son sıraya geldiğimizde İspanyol ressam, heykeltıraş, sahne tasarımcısı, şair, oyun yazarı ve 20. yüzyıl sanatının en iyi bilinen isimlerinden biri olan 1881-1973 yılları arasında yaşayan Pablo Picasso. Picasso yoğun bir migrenden muzdaripti. Disleksi hastalığı da kendisinde mevcuttu. Öğrenmede zorluk çekiyordu. Ancak baş ağrısının da etkisiyle resimlerde farklı etkilere de yer veriyordu. Ve son olarak videomuzu Albert Einstein'ın bir sözüyle bitiriyoruz. Sadece iki şey sonsuzdur. Evren ve insan aptallığı. Ve evrenin sonsuzluğu konusunda emin değilim.